Güneş,
Dayı, ne işin var senin burada?
İstanbul'a döneceğim dedin ya.
Sen nasıl girdin buraya?
Sorma ya. Bir uçak biletine mal oldu bana.
İnanmıyorum sana. Sen neden buradasın? Gerçekten İstanbul'a gelmiyorsun herhalde.
Yani biliyorum sen benim böyle umursamaz, etliye sütlüye karışmayan bir adam olduğumu düşünüyorsun değil mi?
Yok dayı lütfen.
Dur dur ya öyle yani kırgınlıktan söylemiyorum. Yani dinle bir lütfen. Ya böyle düşünüyorsan da haklısın belki, bilmiyorum. Ama Güneş ben bence öyle biri değilim ya vallahi. İnan bana. Ben böyle e, hayatı boyunca yapamadığı bütün konuşmaları, böyle veremediği bütün tepkileri falan içinde yaşayanlardanım yani. Benim mesela bugün buraya gelmem bile hayatım boyunca yapmış olduğum en cüretkar hareket biliyor musun? Dayıcığım, ben sana buraya gitme kal demeye geldim. Kal Güneş. Kal ve savaş olur mu? Sevdiğin için savaş. Tamam. Hayatın için, geleceğin için savaş. Çünkü eğer bunu yapmazsan ömrün boyunca bugünü düşünüp pişmanlık duyacaksın.